Merhaba arkadaşlar. Bugün Creekers Wither Storm videosu çekeceğiz. Evet, öbür gün yani dün söylemiştim. Yani öbür videomda iki tane video çekmiştim dün. Hatırlarsanız. Şunu en kenara alalım. Bunun yumurtası yok arkadaşlar. Gerçek Story Mode izledim hiç. Hemen Story Mode izleyip buraya gelin. Birinci bölümünü izleyip hemen gelin, tamam mı? Bu videoya. Çünkü Story Mode'la çok şeyimiz var. Şimdi bu kodla çağrılıyor ama bunun aslında Story Mode'da izlediyseniz ruh kumu, komut bloğu ve Wither kafatası ile yapılıyor. O yüzden bir komut bloğu alalım abi. Gibi. Gibi. Gibi gibi. Gibi. John Ma. Evet, bunlar Creekers Storm şeyi. Command. Niye olmadı? Aa. Ne yaptım? Command değil. Command Blue. İngilizce bir şey abi. Türkçeydi. Ama artık İngilizceye çevirdik. Geldi. Komut bloğu verildi. Wither kafatası. Ruh kumu. Tamam. Wither Storm böyle oluşturuluyor aslında. Yumurtası yok. Aslında sahtelerinde yumurta oluyor. Legends değil, sahte değil arkadaşlar. Sahte değil.
Çıkmaz bir sokakta aklımda senle. Dizlerim titriyor, içimde hasret. Gözlerim doluyor, sen bilmesen de. Bu deli gönlüme dur diyemiyorum. Çıkmaz bir sokakta aklımda senle. Dizlerim titriyor, içimde hasret. Gözlerim doluyor, sen bilmesen de. Bu deli gönlüme dur diyemiyorum.